Arkadaşlar merhabalar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugün yine arkadaşlar çok güzel bir geometri sorusuyla birlikteyiz. üç farklı yol buldum arkadaşlar çözümde. Ee, siz de başka yollar bulursanız lütfen onları da söyleyin arkadaşlar. Ee, ufkumuz açılsın. Belki başka yollar da vardır daha güzel. Şimdi soruya bakarsak arkadaşlar bir dörtgen verilmiş. İki tane üçgenden oluşan. Ee, dik B köşesi dik olarak verilmiş. B C ile A B'nin eşit olduğunu söylemiş. on var, iki kök yedi var, altı var arkadaşlar. X açısı kaç derece diye arkadaşlar soruluyor. Şimdi aklıma gelen ilk yöntem aslında şu. Ee, ben şunu biliyorum. İki tane kenar eşitse arkadaşlar, iki tane kenar eşitse arkadaşlar burada eşlik benzerlik yapılabiliyor. Neden? Durum şu. E, alfa beta açıları yazarsam arkadaşlar mesela şu açıya alfa diyelim, nokta koyduk arkadaşlar, alfa açısı. Şu beta desek alfa artı beta doksan oldu. O zaman şu da alfa oluyor haliyle. O zaman bir tane de buradan dik çizeceğim arkadaşlar. Dik çizince arkadaşlar şuna beta diyeceğim. Şimdi yalnız burada şöyle bir risk var. Diki indiğim vakit bakın şurada şimdi ne olacak? Ee, sanki x dar açıymış gibi çizdim şu anda. Şıklara bakarsam x geniş açıymış arkadaşlar. Bakınız hepsi geniş açı. O halde bu dik burada olamaz. Zaten biz biliyoruz bir dar açıda evet dik dik buraya iner ama bir dik üçgende ince dik zaten şu olur. Geniş açılı üçgende arkadaşlar ince dik dışarıda olur. Şurası dik olur arkadaşlar. E bu soruda arkadaşlar muhtemelen şundan var. Çünkü soruda verilen x açısı neymiş? Geniş açıymış arkadaşlar. O zaman böyle bir şey olma ihtimali yok. Çünkü şu açıyı yazamam. O halde burayı siliyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum? Bu dikliği şuradan vereceğim arkadaşlar. Her ne kadar şekil çok benzemese de arkadaşlar. Şurası dik olsun. Unutmayalım. Şurası iki kök yedi idi arkadaşlar. Unutmayalım. Bu iki kök yedi. Şimdi ne yapayım? Eşlik var. doksanın karşısı ve doksanın karşısı aynı. Demek ki alfanın karşısına bir harf verirsem, şuraya m dersem, bu alfanın karşısı da şurası da arkadaşlar m olacak. Değil mi? Ee, bakınız altı olan yer vardı arkadaşlar. Şu küçük parçada n diyelim. O zaman şuranın tamamı altı artı n oldu. Şuranın tamamı, yani şu noktadan şuraya kadar olan kısım altı artı n oldu. E, burası da arkadaşlar şu beta'nın karşısı oldu bakınız. O zaman bu beta'nın karşısı altı artı n olacak. Şimdi burada bakınız bir sürü e, ne çıktı? Pisagor çıktı. Bir de şuradan tam altı arkadaşlar. Şuraya da altı eksi m kaldı. Şu parçaya da altı eksi m parçası kaldı. <clears throat> Bakın dik üçgenleri yaparak şimdi soruyu çözeceğim. Öncelikle şu dik üçgeni kullanalım arkadaşlar. M ve N var. Şurası iki kök yedi idi, unutmayalım. O halde m kare artı n kare iki kök yedinin karesi yirmi sekiz yaptı. Bu bir köşede dursun. Şimdi şu üçgene bakalım. Bu üçgende arkadaşlar ne var? altı eksi m var, altı artı n var ve on var arkadaşlar. altı eksi m'nin karesi Artı altı artı n'nin karesi eşittir onun karesi olmalı. <clears throat> Buradan m kare ve n kare toplamının yirmi sekiz olduğunu zaten bulmuştum. otuz altı, otuz altı da yetmiş iki. yirmi sekiz de arkadaşlar yüz yaptı. Şu üçü, şunlar dört yani yüz yaptı. E, yüzler zaten işte aynı olduğu için o zaman eksi on iki m artı on iki n'nin sıfır yapması lazım. Şuranın sıfır yapması lazım. Buradan on iki m'nin on iki n'ye eşit oldu ve m ile l'nin eşit olduğu sonucu çıkar arkadaşlar. Ha, o zaman şu dik üçgene tekrar geri dönersem bu dik üçgen arkadaşlar neydi? Bakınız şurası m ile n eşitmiş arkadaşlar. Demek ki şunlar kırk beşer dereceymiş arkadaşlar. Şu açı iki açı kırk beşer derece. Demek ki x açısı arkadaşlar yüz otuz beş derecedir diyebilirim. Evet, birinci çözümün zorluğu şu oldu. Dikin nereye ineceğini bilmiyorduk. Şıklara bakarak biraz karar verdik. Oradan sonuca ulaşmış olduk arkadaşlar. Şimdi benzer bir çözümü ikinci yolda da yapalım. İkinci yolda işte kosinüs teoremi uygulayacağım. Şimdi bakıyorum. Şu açıya alfa desem. Şurası doksan eksi alfa. Bakın burada bir kosinüs teoremi yapabiliyorum arkadaşlar. Şuraları y y diyeyim. O halde başlıyorum. iki kök yedinin karesi yirmi sekiz eşittir. altının karesi artı y'nin karesi eksi iki çarpı altı çarpı y çarpı kosinüs alfa. Dursun. Şimdi şu üçgene bakıyorum. onun karesi yüz eşittir. altının karesi artı y'nin karesi eksi iki çarpı altı çarpı y çarpı kosinüs doksan eksi alfa. Arkadaşım kosinüs doksan eksi alfa neye eşittir? Sinüs alfaya eşittir. Şimdi ne yapıyorum? Şunu eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayayım. yetmiş iki kaldı. Şunlar gittiler arkadaşlar. Şunlar da gittiler. O halde şu eksiyle çarpıldığı için işte şu on iki y cos alfa oldu. Bu da arkadaşlar eksi on iki y sin alfa oldu. Buradan on iki y parantezini aldım. Cos alfa eksi sin alfa eşittir yetmiş iki buldum. Her tarafı on iki y'ye böldüm. Cos alfa eksi sin alfa arkadaşlar bulmuş oldum. yetmiş iki bölü on ikiye sadeleştirsem arkadaşlar altı bölü y olarak bulmuş oldum. Şimdi dursun. Peki ben cos alfayı ve sin alfayı nereden bulacağım? Yine dik çizeceğim arkadaşlar. Şuradan dik çizeceğim. Ama dikin burada olmadığını biliyorum. Demin konuşmuştuk zaten, bunu tekrar konuşmayalım. Dik şurada olmalı arkadaşlar. Şimdi kosinüs alfa demek komşu bölü hipotenüs demek arkadaşlar. O zaman şuraya yine m ve n diyeyim arkadaşlar. Şuna m diyeyim, şuna n diyeyim. Kos alfa altı artı n'nin altı artı n'nin y'ye oranı. Kos alfayı yazdım. Eksi sin alfa ne arkadaşım? Sin alfa da arkadaşlar m'nin y'ye oranı.
Bu kos alfa eksi sin alfa eşit. Bu da altı bölü y'ye eşitmiş arkadaşlar. Bakın buradan ne çıktı? Y'ler sadeleşti. altı eşittir altı artı n eksi m'den. N eşittir m geldi. Yine n ile m eşitse arkadaşlar kırk beş kırk beş doksan üçgeni oldu. Demek ki x buradan yüz otuz beş derece olarak bulduk arkadaşlar. Bu da ikinci yöntemimiz olsun. Kosinüs teoremi kullandık. Yine diki kullandık. Demek ki diki kullandık arkadaşlar. Şimdi üçüncü yöntem. Burada bence en güzel yöntem bu. Hemen ona başlayalım. Arkadaşlar bu eskiden olimpiyat sorularında bu tarz teorik sorularda arkadaşlar çok çıkardı. Kes yapıştır diye arkadaşlar. Ee, bu soruyu ben bir benzerlik testinden almıştım. O halde benzerlik var burada. Hatta eşlik var. Şimdi nasıl bir eşlik var? Bakın şu üçgen alfa. Şurası doksan eksi alfaydı arkadaşlar. Yani şu ikisi toplamı e, şey yapıyordu. doksan yapıyordu. Bunu biliyorum. Bakın şu ikisi eşit. Arkadaşlar şu üçgeni keseceğim. Gidip şuraya arkadaşlar yapıştıracağım. Şu şuraya yapışacak arkadaşlar. Nasıl olacak? Şu kısım alfa olan kısım şurası. iki kök yedi olan kısım burası arkadaşlar. O halde x denen açı buraya taşınmış oldu. altı da arkadaşlar şuraya gelmiş oldu. Bakınız taşıma yaptım. Şu üçgenin aynısını buraya çizdim. Eş üçgen yani. Açılar aynen geldi. Alfa geldi, x geldi, altı geldi, iki kök yedi geldi. Şimdi bunun bana faydası ne? Bak şimdi. Şu çizgiyle şu çizgi arasındaki açı ne oldu? Aa hocam doksan oldu. Bakın bu doksan oldu. E, altılar da var. O zaman ben bunu şuradan şöyle çekersem eğer ne oluyor? Bu kırk beş, kırk beş, doksan üçgen oluyor işte. Bakın şu kırk beş, şu da kırk beş oluyor. altı, altı varsa kırk beş, kırk beş, doksandan altı kök iki olmuyor mu? Oldu hocam. Bakın şurada bir üçgen geldi. Şimdi bu üçgen hakkında yorum yapalım. Bu üçgenin açılar hakkında, kenarlar hakkında işte yorum yapalım. Ne bulduk biz? altı kök iki bulduk. iki kök yedi bulduk. Ve on bulduk arkadaşlarım. Bulduklarımızın bir karesini alalım arkadaşlar. Şöyle bir daha çizeyim şurada. Bakın şu on çıktı. Şu iki kök yedi çıktı. Şu altı kök iki çıktı. Bakın şunun karesi yetmiş iki arkadaşlar. Bunun karesi yirmi sekiz. Bunun karesi yüz. Arkadaşlar şu ikisinin karelerin toplamı kaç yapıyor? yüz yapıyor. Ha, şu doksan dereceymiş. Her ne kadar belli olmasa da doksan dereceymiş. Aslında ben şu açının doksan derece olduğunu kosinüs teoremiyle bulabilirdim aslında, değil mi? Kosinüs teoremi yapardım. Şurada onun karesi eşittir derdim. Başlardım yapmaya. Bu açıyı bulurdum. Ama biz şu an arkadaşlar ne yapmış olduk? Direkt Pisagor olduğunu burada görmüş olduk. doksan kırk beş arkadaşlar yüz otuz beş derece yapar ki bence çok güzel de bir yöntemdir. Ee, ben çok sevdim bu yöntem arkadaşlar. Çok daha kolay, diğerlerine göre çok daha az işlem var ama tabii ki görmek mesele, yapıştırmak lazım. Yapıştırdıktan sonra işte şu üçgenin dik üçgen olduğunu görmek gerekiyor. Arkadaşlar sizin aklınıza yöntemler gelirse lütfen yorumlara yazın. Onları da aşağı ekleyelim. Şu an üç tane yöntem bulduk. Zorları, zorlayınca mutlaka bir, birkaç yöntem daha bulunur arkadaşlar. Geometride bu tarz sorular bizim hepimiz arkadaşlar görme kabiliyetini artırıyor. O anlamda önemli. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.